Sedat Bey merhaba, YouTube'dan arıyorum da bir milyon plaket için bir adres alabilir miyim?
Ya böyle bir şey olur mu abi ya?
Abi vallahi gelirken gözümü kapatırım, nerede olduğunu görmem, kimseye söylemem. Verir giderim.
Ya bu kadar emeğimiz vardı abi ya. Şimdi...
Abi haklısın, getireceğim plaketi de adresini bulamıyoruz ki. Sürekli farklı yerdesin. Şu ana kadar dokuz tane plaket yollamışız. Hepsini maaşımdan kesiyorlar. iki aydır maaş...
Çıldıracağım! Çıldıracağım! Ay çıldıracağım ya! Yeter!
İçki var, kumar var, ondan sonra zina var, her türlü haram var.
Ya yüz ona bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm.
Diyor abi. Ondan sonra kalktım gittim. Bir tarafta kızlar, bir tarafta içkiler. Çalayım, oynayayım, yiyeyim, içeyim. Tabii beni görünce şok oldu.
Vallahi olmaz. Billahi olmaz.
Vallahi bu sefer yakacağım çırasını abi. Çünkü burama kadar geldi artık. Gerçekten.
Bu sefer değil. Allah'a yemin olsun bu sefer değil. Bu sefer ben yakacağım.
Ne yapacağız şimdi abi? Sen ne diyorsun? Nasıl yapalım?
Vallahi aklımı tatile çıkardı. Billahi aklımı tatile çıkardı. Hani namus? Hani namus?
Namus ne gezer abi bunda? Namus mu kalmış ya? Namus mu kalmış? O zaman artık ben sana havale ediyorum abi. Çünkü gerçekten kılımı kıpırdatmayacağım artık ya. Sana emanet ediyorum.
Kadının, her kız kardeşin.
Çık gel doktoruma, ilaçlar yazdır bana. Hadi gel komutanıma, emirler yağdır bana. Çık gel doktoruma.
Yağ mı bitmiş? Hı hı. Gidip alayım hemen. Alamayız kızım. Paramız yok. Kim bilir kimler var?
İn aşağı. İn aşağı. Şekle bak ya.